Hepinize merhaba. Bugün 14 Mayıs seçimlerinin bir çıktısını derleyip toparlamaya çalışacağız ilk verilerle. Seçimler ikinci tura kaldı. 28 Mayıs'ta ikinci tur yapılacak. Erdoğan ve Kılıçdaroğlu yarışacak. Fakat tabii 28 Mayıs'tan bir muhalefet adına başarı çıkmasının yolunun hangi yanlışların yapıldığının anlaşılmasından geçtiğini düşünerek bugün kendimce yanlış bulduğum bazı önemli politikaları tartışacağım sizlerle. Tabii önce bir genel bir 14 Mayıs çıktısı yapalım. Bir kere hiç öyle kamuoyunun bir kısmında etkin olduğu şekilde umutsuz olmaya gerek yok. Tam tersine adam kazanamadı diyebileceğimiz bir durum var. Dahası Erdoğan'ın oy kaybettiği, partisinin oy kaybettiği, milletvekili sayısının düştüğü bir durum var. Bütün bunlar tersine umutlu olunmasını gerektiriyor. Tabii işte ilk turda kazanılacak yaygın propagandası çok fazla yapıldığı için aslında ikinci tura kalma olasılığı yüksek olan bir seçimde çok fazla birinci tur vurgusu yapıldığı için ki yapılması belki de gerekiyor. Ama işte bu karşılığında da bir hayal kırıklığı ne yazık ki oluşturmuş durumda. Önemli değil. Bunlar birkaç gün içerisinde geçecektir ve 28 Mayıs'a kamuoyu yine yoğun olarak katıldığı bu seçimde ikinci turda da yoğun olarak katılmış ve tek adam rejimini durdurmak için, değiştirmek için elinden geleni yapmış olacaktır diye düşünüyorum. Göreceğiz. Şimdilik tabii ben henüz seçim tamamlanmadığı için bazı eleştirilerimi yine geride tutarak, bunları şimdi gündeme getirmeyerek, ama sizin zaten ne olacağını aşağı yukarı biliyorsunuz eski yayınları izlediğiniz için. Ama şimdilik onları bir kenara bırakarak mevcut durumu 28 Mayıs'ta avantaja dönüştürecek faktörler üzerinden tartışmak istiyorum. Şimdi bir kere önce şu hatırlatmayı da yapalım. Bakın iki konu yıkıldı. Yani bu kamuoyunun anlaması gereken bir konu. Hani bir, yani öyle bir algı oluşturuldu ki ya AKP iktidarı vermez diye. Yani verilebileceğinin işaretlerinin olduğu görüldü. Öyle yok kuvvet kullanırlar, şöyle olur, böyle, öyle bir şey yok. Türkiye'nin 150 yıllık bir demokratik seçimler geleneği var. Öyle ya da böyle. Hiçbir şekilde AKP iktidarı kaybettiği anda seçimi vermemezlik yapamayacaktır. Kamuoyu hiç bu konuda bir karamsarlık yaşamasın. Bir bu. İkincisi, seçim sonuçlarına yönelik bir takım elbette müdahaleler vardır. AKP bunu zaten fiilen Anadolu Ajansı'nın seçimleri ilan etme şekliyle yapıyor. Ama Görüldüğü üzere bunun hani seçimlerin kaderini olağanüstü değiştirecek boyutta olmadığı da ortada. Dolayısıyla buralarda da karamsarlığa kapılmamak gerekiyor. Eğer o büyüklükte bir seçime müdahale edecek olsa AKP zaten 49,5'la kazanmak yerine işte 1-2 puan daha oynayarak 51 ile kazanırdı ve işi bitirirdi. Ama şu tablo bile artık seçimlerle öyle trafoya kedi girdi vesaire atı alan Üsküdar'ı geçti gibi geçmiş deneyimlerle yürütemeyeceklerini göstermiş oldu. Bu da kamuoyunun karamsarlığının olmaması gerektiğini gösterdi. Dahası zaten geçmiş yıllarda biliyorsunuz bir saat geçerdi seçim olduktan sonra Anadolu Ajansı %80 ile başlatırdı. Bu yıl ilk defa %59'la başlattı ve %59'dan da işte 49'a kadar 10 puan gerilemiş oldu. Bunlar karamsar olunmaması, umutlu olunması gerektiğini gösteren ve 28 Mayıs'ta ufkun açık olduğunu gösteren veriler olarak önümüzde duruyor. Şimdi gelelim diğer konulara. Benim görüşlerimi biliyorsunuz. Yani Kılıçdaroğlu yerine başka bir adayın seçenek olmasının çok daha olumlu olacağını düşünenlerdendim ama bunun tartışılacak bir yanı yok. Geçti. Biz artık Kılıçdaroğlu'nun kazanması noktasında ne yapılabiliri kafa yoracağız. Diğer yandan altılı masa konusundaki fikirlerimi de biliyorsunuz. O zaman da söyledim. Yanlış müttefikle doğru sonuç alamazsınız. Davutoğlu'nun, Babacan'ın seçime getireceği oy sayısı götüreceğinden daha fazla olacaktır, göreceksiniz demiştim. Nitekim öyle oldu. Başından itibaren Davutoğlu ve Babacan gibi yanlış müttefiklerle uğraşmak yerine Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve İyi Parti'den kopmuş ama hala ciddi tabanları olan işte Muharrem İnce, Ümit Özdağ, Sinan Oğan gibi isimleri kucaklamaya dönelik, onlara dayanmaya dönük bir seçim çalışması yapılabilmeliydi. Kolay mı? Değil. Fakat işte Cumhurbaşkanlığı yardımcısını hiç oyu olmayan Babacan'a, hiç oyu olmayan Davutoğlu'na kolayca verebilen bir Kılıçdaroğlu'nun benzer formülleri daha başından bu isimlerle de yapabilirdi, yapmadı. Hatta bir televizyon yayınında iktidarın eleştirildiği bir yayında, altılı masa yetkililerinin olduğu bir yayında şunu da söylemiştim. Bu yöntemin seçime garanti etmeyeceğini, altılı masa formülünün bu seçimi almayı garanti etmeyeceğini ama bu saatten sonra en azından şunu yapabilirsiniz diye de önermiştim. Demiştim ki tamam, altılı masa bugünden sekizliğe dönüştürmek mümkün değil ama CHP ve İYİ Parti kendi içinde alt ittifaklar kurmalı. İnce, Oğan, Özdağ vesaire bunlarla alt ittifaklar kurmalı. Ha işte CHP'den çıktığı için Muharrem İnce'nin CHP ile ittifakı belki zor olabilir. Ya da İYİ Parti'den koptuğu için Ümit Özdağ ve Oğan'la ittifakı zor olabilir. Ters çevirin, ne olacak? Yani İnce ile İYİ Parti sonuç itibariyle Özdağ'la da Kılıçdaroğlu ittifak kurabilirdi. Bunlar denendi mi, ne kadar denendi ya da kuşkusuz topun tamamını Ana muhalefet partisine yıkıp sorumluluğu komple oraya yıkamayız. Pazarlıklara hakim olmadığımız için belki de tersinden İnce, Oğan ve Özdağ üçlüsü ittifak kurulamamasının zorlayacak kadar bir takım tavizler istemiş de olabilir. Bunlara çok detaylı bilmediğimiz için yorum yapmıyoruz ama seçime etkisi bakımından bu isimlerin mutlaka bu ittifaka, bu altılı masanın içinde ittifaklara birleştirilmesi gerekiyordu diye düşünüyorum ki seçim sonucu da bunu gösterdi. Hakikaten de İnce ve Oğan'ın oyları Millet İttifakı'nın yanında olsaydı bu seçim birinci turda Kılıçdaroğlu adına olumlu sonuçlanabilirdi. Evet, Davutoğlu ve Babacan kuşkusuz şimdi büyük bir olanak kazandılar. Tam sayıyı hatırlamıyorum ama galiba Altılı Masa'nın CHP ve İYİ Parti dışındaki 4 partisi CHP'nin listesinden girenler 39 milletvekili çıkardılar. Ne getirdiler? Hiç. Zannımca Saadet Partisi'nin tabanının bile bir bölümü yeniden Refah Partisi'ne oy verdi. Eli CHP'ye oy vermeye gitmediğini söyleyen Saadet Partililer vardı biliyorsunuz. Ve İYİ Parti'nin MHP ile aşağı yukarı aynı oyu aldığı, yani İYİ Parti'nin oylarının da eridiği görüldü. Onların da oylarının bir kısmının MHP'ye, bir kısmının Sinan Oğan'a gittiği anlaşılıyor. CHP'nin 3 aşağı 5 yukarı oyunu işte 24-25 bandında koruduğu görülüyor. Kuşkusuz Yeşil ve Sol HDP'nin de yani oy kaybettiği bir durum var. Bunların hepsinin birbirine etkisi üzerinden kuşkusuz daha önemli analizler yapılacaktır. Ben bugün bunlar üzerinde durmak yerine başka bir konuya eğilerek kendi alanıma daha yakın olduğu için dış politikanın seçimlere etkisi üzerine durmak istiyorum. Çünkü dış politikayla Türkiye'deki milliyetçi oylar arasında bir paralellik var. Şimdi de görüldü. Bakın hani MHP, İYİ Parti, işte Sinan Oğan, Muharrem İnce, hatta CHP'nin içerisindeki ulusalcı kanat, hatta Vatan Partisi'ne kadar uzanan bir geniş yelpazeyi düşünürseniz aşağı yukarı Türkiye'nin üçte biri değişik renklerde milliyetçi. Değişik renklerden kastımız şu, yani ırkçı milliyetçilik diyebileceğimiz bir çizgiden Atatürk milliyetçiliğine, yurtsever milliyetçiliğe kadar uzanan geniş perspektifte bir milliyetçilik var. Ama öyle ya da böyle Türkiye seçmeninin üçte biri milliyetçi. Dolayısıyla dış politika faktörü milliyetçi oyların yüksek olduğu bir tabloda daha etkin hale gelir. Aslında pek çok ülkede dış politikanın seçimlere etkisi neredeyse yok denecek kadar azdır. Ama Türkiye'de çok fazla. Türkiye'de çok fazla. Bu iç siyasetin bir uzantısı şeklinde dış politika yapılıyor olmasından bir, ikincisi de dış politikanın çevremizdeki coğrafyada çok fazla etki yapıyor ve bunun da iç politikaya işte sığınmacı meselesinde olduğu gibi etki yapıyor olması nedeniyle. Fakat Tabii bu milliyetçilik faktörü eskiden şöyle çalışıyordu. O Osmanlı'dan kalma klasik Rus karşıtlığı üzerinden Amerikan milliyetçiliğine dönüştürülmüş. Yani Atatürk ve Türk milliyetçiliği, Cumhuriyet'in o ilk milliyetçilik anlayışının Atlantik sistemine bağlanarak NATO milliyetçiliğine, ülkücü milliyetçiliğe dönüştürüldüğü bir koca dönem yaşandı. Fakat yeni durumda milliyetçilik algılamalarının bakışında da olumlu bir değişiklik var. Artık klasik o Rus karşıtlığı üzerinden yapılan milliyetçiliğin yerine Rusya'yla, Asya'yla, bölge ülkeleriyle, komşularla ilişkiyi esas alan bir milliyetçilik. Yani tam tersine, eskisinden tam tersine batıya mesafeli, batıya hatta karşı bir milliyetçilik gelişiyor. Bunun da altını çizelim. Bu ayrıca başlı başına tartışılacak çok önemli bir konu. Milliyetçiliğin bu dönüşümü, bunun analizi, bunu ayrıca yaparız. Ama bugün konuya bağlamak, dış politikanın etkisine bağlamak açısından sadece bu kadar bir girizgah yapmış olayım ve oradan da şuna geleyim. Şimdi bakın bu şartlar altında Cumhuriyet Halk Partisi'nin izlediği siyasetler bana kalırsa olumsuz etki yaptı. Nedir o siyasetler dış politika bağlamında? İki temel konu var. Bir, Rusya karşıtlığı bir konum içinde oldular. Birazdan açarız. İkincisi de Londra ve Washington ziyaretleri Batı kampıyla ilişkileri restore etmek ve Batı'nın işte Londra'nın tefecilerinden, New York'un bankerlerinden borçlanmak gibi bir tablo yarattı. Bu da milliyetçi oyların tepki gösterdiği bir durumdu. Şimdi bu iki faktör bana kalırsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve onun liderlik ettiği ittifakın oylarında ciddi bir etkiye dönüştü. Aslında yani bunu daha önceki bir yayında da konuştuk. Doğrudan Amerikan eski büyükelçilerinin değerlendirmeleriyle de söyledik. Yani Cumhur İttifakı devam da etse, yerine Millet İttifakı da dümene geçse aslında Türkiye'nin temel dış politikasında önemli oranda bir değişiklik olmayacak. Bu yönetenlerin iradesinin, yönetenlerin tercihlerinin de dışında bir durum. Bir, Türkiye'nin çıkarlarının yarattığı nesnel şartlar. İki, dünyanın küresel güç mücadelesinin şartları. Bakın Soğuk Savaş'tan bu yana milliyetçiliğin dönüşümünü de bu minvalde aslında daha iyi algılayabiliriz. Şimdi çok kutuplu bir dünya inşa oluyor. Atlantik'ten kuvvet Asya Pasifik'e kaymış oldu. Çok kutupluluk, bir çok manevralılık, çok taraflılık siyaseti izleyebilmenizi sağlıyor. Haliyle bu Türkiye'de mevcut daha önce işte Amerikancılık ve Avrupacılık yapılarak girilebilen seçimlerin artık kazandırmayacağının görüldüğü bir yeni durum yaratıyor. Hatırlayın 90'ların ikinci yarısından itibaren özellikle ve hatta 2000'lerin ilk 2010'a kadarki olan süreci de düşünürseniz Avrupacılık, Avrupa'ya üye olma hedefli seçim siyasetleri onu söyleyenlere kazandırıyordu. Ama artık böyle bir şans yok. Artık Amerikancıların bile açıktan Amerikancılık yapamadığı şartlardayız. Niye? Çok basit. İşte her yıl Türkiye halkının ülkelere bakışını yansıtan PEV araştırma şirketinin anketleri vardır biliyorsunuz. Ve her yıl aşağı yukarı son 15 yıldır bakınız, karşılaştırınız. Her yıl Amerika'ya karşıtlık artmakta. NATO'ya karşıtlık artmakta. Tersine Rusya ile, Çin'le, Asya ile ilişkilerin, bölge ülkeleriyle ilişkilerin geliştirilmesine taraf olmanın da arttığı bir durum var. Yani kamuoyunun zemini bu. Dolayısıyla bu zeminde milliyetçilik dış politika ilişkisinin değerlendirilebileceği bir durum var. Fakat bu noktada işte hal böyleyken ve dış politikada Jeffrey başta eski Amerikan büyükelçilerinin de ifade ettiği gibi temel bir değişiklik olmayacağının görüldüğü şartlarda, en fazla bir üslup değişikliğinin olacağının ifade edildiği şartlarda sanki dümeni olabildiğince kırabilecekmiş gibi Türkiye'yi böyle Batı kampına yeniden böyle bir nevi çapalama politikaları anlamına gelecek ifadelerle seçime yürünmüş olması ciddi hataydı. Bu nasıl yapıldı? Önce biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin dış politika kurmaylarının Rusya'ya NATO üyesi olduğumuzu hatırlatacağız kıvamında yürütüldü. Ha bunun yanlışlığını gördüler. Kılıçdaroğlu'nun hatırlayın konuşmuştuk bunu. Moskova'da yapılan bir toplantıya gönderdiği mektup vardı. O mektup özetle Türkiye-Rusya ilişkilerinde bir değişiklik olmayacak değerlendirmesiydi. Çok önemliydi. Fakat yine bunu bozdular. Sonra Batı basınına demeçler verirken Rusya'ya yaptırımlar uygulayacağız dediler. Bu da bir sıkıntı yarattı. Hele en kötüsü tabii son sıkıntıydı. Seçime 3 gün kala Rusya'nın seçimlere müdahale ettiği varsayımından hareketle Rusya'yı açıktan hedef aldılar. Oysa iki nedenle yanlıştı bu. Bir, Rusya'nın böyle bir müdahalesi yoktu. Aynısı Amerikan seçimlerinde de söylendi biliyorsunuz. 22 ay soruşturma yapıldı ve hiçbir kanıt çıkmadı. Diğer yandan velev ki var, bunun yolu farklı yürütülürdü. Yani büyükelçiler üzerinden dış politika mimarları CHP'nin Kremlin'i uyaran bir noktaya götürdü. Ya da daha işte hiç isim vermeden seçimlere açıktan müdahale ettiğini bildiğimiz durumlar var. Bu ülkeleri uyarıyoruz denirdi ve daha ince siyaset yapılırdı. Fakat doğrudan böyle 3 gün kala Rusya'yı hedef alması Cumhuriyet Halk Partisi'nin büyük yanlış oldu. Bunu konuştuğumuz için çok detaylandırmayacağım. Nitekim yanlış olduğunun kanıtı da şurada. Kremlin sözcüsü iki defa bu konuda açıklama yaptı, reddetti. Madem kanıt var, kanıtı gösterin dedi. Ortada bir kanıt falan da sunulmuş değil. Her neyse olan seçimlere oldu. Şimdi bakın, Diğer yanlış da şu, yani burada Babacan Davutoğlu faktörünü de böyle düşünmek lazım. Bunu da daha önce konuştuk. Kim kazanırsa kazansın özü itibariyle neoliberal politikalar uygulanacak. İşte Londra tefecilerinden tırnak içinde temiz para getireceğim söylemleri de, New York bankerlerinden borç bulma perspektifli yürütülen ekonomi modeli de zaten buna işaret ediyor. Babacan'ın bu ittifak içerisindeki temel rolünün de bu paraları getirme pozisyonu olduğu görülüyor. Şimdi bütün bunların hele bir de AKP'nin, yani bu ayrıca tartışılır tabii, ne kadar kötü, ne kadar karşıtlarını ağza alınmayacak ifadelerle suçlamaya varan ölçekte kötü siyaset yapan, kötü seçim kampanyası yapan şartlarla birleştirilince, yani bütün rakiplerini neredeyse terörist muamelesi yapar şekilde siyaset yapmasıyla birleştirilince ortaya bu tablolar çıkmış oldu. Şimdi buradan şuna gelelim. Daha genel bir değerlendirme olması bakımından. Yani dış politika faktörünün bizimki gibi ülkelerde niye seçimlerde etken olduğunu girişte söyledik. Yani bir, Türkiye'de politik, dış politika, iç politikanın uzantısı olarak yapılıyor bir. İki, dış politika zaten Türkiye'nin çevresindeki coğrafyada pek çok konuyu ve o konular da sığınmacı meselesindeki gibi doğrudan Türkiye'yi etkilediği için etkiliyor. Ama onun ötesinde yeni dünyada, yani çok kutuplu dünyada dış politika önceliklerinizi ifade etme tarzınızın sizin sadece o ülkelerle ilişkinizi değil, hangi para politikasını uygulayacağınızdan tutun da hangi ekonomi kulüplerinde, hangi siyaset kulüplerinde, hangi bölgesel kulüplerde, platformlarda olacağınıza kadar bir dizi faktörü etkiliyor. Somutlayalım. Bakın, bir partinin Batı kampını mı yoksa oranın üyeliği devam ederken Asya'yla da ilişkileri derinleştirmenin önceliğini mi siyaseten sunması seçmen nezdinde en basitinden şu algıyı bile geliştiriyor. Denilir ki bir seçmen açısından, ya eğer bir iktidar Rusya ile Çin'le daha iyi işbirliği yapacağım derse bu ben anlarım ki der, dolarla ticareti azaltacaklar. İkili ticaretlerde ulusal paraları kullanacaklar. Para politikası açısından bu kadar basittir aslında dış politikanın türevleri. Ya da işte mesela Ukrayna meselesi. Sizin NATO'ya, Rusya'ya NATO üyesi olduğunuzu hatırlatma çizgisi otomatikmen seçmende şunu uyandıracaktır. Yani Ukrayna konusunda iyi kötü bir şekilde yürütülen dengeci siyaset bile kalmayacak. Tersine Amerika'nın yaptırımlarına Türkiye'de dahil olacak. Hatta işte Ukrayna merkezli cephe genişletmeye çalışan Amerika'nın baskılarına direnilemeyip Karadeniz'de Montreux Sözleşmesi sulandırılıp belki Karadeniz'de Ukrayna açısından bir cepheye dönüştürülecek, NATO gemileri girecek. Yani bu algıya kadar uzar iş.
Hakikaten sonuçları yani bu sadece bir algı değil. Bu realize olur. Yani siz Rusya'ya NATO üyesi olduğunuzu hatırlatma çizgisini uygularsanız Amerika sizi adım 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 bu söylediğim şartlara doğru zorlar. Diğer yandan yani mesela Amerika'ya karşı seçim tutumunuz sizin Amerika'nın Orta Doğu planları nedeniyle o planlarda geçmişte BOP eş başkanlığına kadar Türkiye yönetenlerin bulaştırıldığı durumları da düşünürsek aslında sizin Amerika'ya karşı tutumunuz bölge ülkeleriyle hangi düzlemde siyaset yapacağınızı bile belirleyen bir etkendir. Diğer yandan işte bir partinin seçimlerde dış politik hattını nasıl işaretlemiş olduğu onun örneğin işte Asya platformlarında işte BRICS'tir, ŞİÖ'dür, diğer bölgesel ittifak modelleridir. Bunların içerisinde yer alıp almayacağınıza kadar belirler. Ya da örneğin işte Amerika'nın Kıbrıs, Ermeni, Uygur, Tayvan kışkırtmalarına, bu sorunları nasıl kurcaladığına yönelik tavrınıza kadar her şeyi belirler. Yani dış politikada Batı'yla ilişkinizi esas alan mı yoksa Batı'yla ilişkinizi denge içinde yürütüp Asya'nın yeni şartlarına uygun Asya içerisinde öne çıkan bir işbirliği modeli mi uygulayacağınız çizgisi sizin bu kısaca özetlemeye çalıştığım faktörlerde seçmenin bakışını etkileyecek nedenlere yol açabiliyor. Dolayısıyla milliyetçi bir zeminde de bunlar önemli hale gelmiş oluyor. Bu da seçimlere etkimiş oldu. Şimdi dolayısıyla uzatmayayım konuyu, 28 Mayıs'a bağlayarak gelelim. Şimdi Sinan Oğan'la anlaşılıyor ki Sinan Oğan da bu durumu kendi ittifakının içindeki partilerin kazançlarına dönüştürmeye çalışacak. Bir takım pazarlıklar yapacak. İşte aynı pazarlıkların çok daha vahimini Babacan yaptı. Yani ondan daha vahim bir pazarlık düşünemiyorum. Hiçbir oyu yokken Cumhurbaşkanı yardımcılığı ve işte 15 tane milletvekilliği kapmış oldum. Her neyse. Şimdi bu pazarlıklar neticesinde ne olur ne olmaz göreceğiz. Ama kuşkusuz Sinan Oğan'ın ve seçilemeyeceği halde yine de işte %0,47 oranında İnce'ye verilmiş oyları da düşünürseniz o havuzda %6'lık bir oy var. Yani o %6'lık oyun Millet İttifakı'nın %45 bandındaki adayına taşınmış olması %51 oy demek. Ha bu kalan 2 haftada bu milliyetçilik dış politika bağlamındaki işaret etmeye çalıştığımız politik hat doğru işlenebilirse aslında İYİ Parti'nin MHP'ye gitmiş bazı oyları da oradan koparılabilir. Bu durumda %49 oy almış Erdoğan'ın oylarının işte 48, 47, 46'lara kadar düşmesi, Kılıçdaroğlu'nun oylarında 51, 52, 53'lere kadar çıkması gibi bir sonuca yol açabilir bu milliyetçi oylar üzerinde doğru dış politika hattı inşa edilebilirse. Bütün bunların olup olamayacağını göreceğiz ama ben sadece devrimci olduğum için değil, hani gerçekleri de gördüğüm için söyleyeyim, çok umutluyum. 28 Mayıs ve sonrası açısından Türkiye'nin ufku açık. Sadece seçim bazlı da söylemiyorum. Türkiye'yi kim yönetirse yönetsin, dış politikada bir kere eskisi türden, Soğuk Savaş döneminden kalma türden bir batıcılık yapma şansı yok. Kim iktidar olursa olsun hiç fark etmez. İstese de yapamayacağı şartlar vardır. Amerika'nın BOP eş başkanını bile alıp daha dengeci siyasetler dış politikada izlemeye zorlamış bir konjonktürden bahsediyoruz. İç ve dış konjonktür var. Dolayısıyla bu konuda oldukça umutluyum. Diğer yandan tabii Cumhuriyet Halk Partisi kurmayları yaptıkları yanlışları, işte o ellere tutuşturulan yanlış haritalar gibi o yanlışları düzeltebilirlerse ve tersinden doğru politikalarla buraları restore edebilirlerse durum hakikaten de Cumhuriyet Halk Partisi lehine dönüşür. Fakat yine de şunu söyleyeyim, seçim sonuçları ne olursa olsun. Başta da belirttim, adam kazanamadı. Oy kaybetti, milletvekili kaybetti. Bu Türkiye'nin tek adam rejimine sığmayacağını bir kez daha tescillemiş oldu. Dolayısıyla seçim sonuçları ne olursa olsun bu gerçek değişmeyecek. Tek adam rejimine Türkiye sığmayacak. Ha bu süreç biraz daha uzamış olur. Maliyetler biraz daha artmış olur ama er geç Türkiye parlamenter rejime dönecektir diye düşünüyorum. Tek adam rejimi bir başkanlık sistemi değil, başkanlık sistemini bir saray sistemine, saray iktidarına dönüştürmenin aracı olarak kullanıldı çünkü. Yoksa başkanlık modellerinin daha doğru uygulanarak ciddi alttan demokrasiyi de halk içinde uygulayarak yapan modeller var. Bunu ayrıca konuşuruz ama Türkiye'de bugün başkanlık sistemi, hele de adına Türk tipi başkanlık sistemi diyerek tamamen bir saray rejimine, bir Erdoğan ve ailesi rejimine dönüştürülme çalışmasının geldiği yeri tartışıyoruz. Onun da olmayacağı, olamayacağı görülmüştür diyoruz. Bu seçim o bakımdan başkanlık sistemi referandumunun da aslında tekrarıydı. Orada da görülmüş oldu ki aslında Türkiye'nin başkanlık sistemini isteyenler %49'da kalmış oldu. Yani başkanlık sistemi de geçmemiş oldu diyebiliriz. Evet, özetle şimdilik 28 Mayıs için 14 Mayıs'tan çıkardığımız deneyimlerle yapacağımız analiz böyle. 28 Mayıs'a doğru bunları konuşmaya, tartışmaya, derinleştirmeye, yeni konularla geliştirmeye devam ederiz. Şimdilik bu kadar. Hepinize umut dolu günler ve Türkiye'nin kaderini belirleyecek bir seçimde bir seçmen davranışı olarak oyunuzun hakkını yerine getirecek nitelikte çalışmaya devam etmeniz temennisiyle diyorum. Hoşça kalın.